Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben şu anda Lübnan'dayım. Ama sizinle paylaşmak istediğim bir tane video var. Bu videoları izinsiz şekilde çektim. Haberiniz olsun. E, o yüzden çok kısa. <clears throat> Yani <clears throat> bir e, otuz saniye, kırk saniyelik en fazla görüntü var elimde. Çünkü ben ne zaman kamerayı şöyle bir kaldırsam hemen aşağıdan ya garson ya mekan sahibi ya barmen direkt bana bakıyorlardı ve hani e, sıkıntı yaşatırız sana der gibi bakıyorlardı. Bu yüzden de çok fazla öyle e, bir şey çekemedim. Ama şunu göstermek istiyorum size. Bizim bildiğimiz gibi bir gece hayatı yok Suriye'de. Yani biz gece hayatı yok diye biliyorduk hatta. Yani e, hiçbir şey yok burada. Her şey işte çok nasıl diyeyim? Hep savaş var, hep. Hep savaş var burada. İşte insanlar sadece işte karınlarını doyurup yaşıyorlar falan diye düşünürdüm. Suriye'ye gelmeden öncesine kadar. Ama gelip bu gece hayatını son Suriye'deki son günümde görene kadar yani bilmiyordum, gerçekten bilmiyordum yani. Siz de eminim bilmiyorsunuzdur. Yani e, bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama şu anda on kişi diyelim ki bu on kişiden bir tanesi belki bir yerde duymuştur, görmüştür. E, size şimdi buraya bir kırk saniye, işte bir dakikalık vesaire görüntü bırakıyorum. Umarım seversiniz arkadaşlar. Ee, <laughs> seversiniz derken umarım sinirlenmezsiniz diyeyim daha doğrusu. Çünkü e, birçoğunuzun sinirleneceğine eminim. Hani Suriye bu durumdaysa niye geri gitmiyorsunuz abi diyeceğinize de eminim. Ee, yorum yapmak istemiyorum. Ee, çünkü orası YouTube. Yani evet çok özgür bir yer ama aslında bir o kadar özgür olmayan bir yer. O yüzden e, bir şey söylemek istemiyorum. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum bir kırk elli saniyeliğine. Sonra tekrardan buradayız. Gördünüz arkadaşlar videoyu. Ee, ben şu anda Lübnan'dayım bu arada. <laughs> Lübnan, e, Beyrut'tayım. Şunu tam bir koyabilirsem eğer. Heh. Lübnan, Beyrut'tayım ben şu anda ve e, Bir hafta Suriye'de kaldım ve e, Beyrut'a geldim sonunda. E, bu video aslında biraz hem konuşma videosu gibi olacak hem de size Suriye gece hayatını göstermiş oldum. E, çünkü böyle. Yani bu tek bir e, gece kulübü değil bu arada. Bunun gibi bir sürü gece kulübü var. E, tek olay şu. Bu gece kulüplerine giden insan sayısı e, tabii ki çok var ama bir, yani en büyük çoğunluk Hristiyanlar ve sonrasında Müslümanlar. Ee, mükemmel bir gece hayatı var. <laughs> Ya ben çok eğlendim. Gerçekten. Sürekli böyle böyle oynadım. Yani e, şarkılar çok garip. E, bu arada o az önce izlediğiniz videoların altına ben başka müzik koymak zorundaydım. Çünkü biliyorsunuz telif vesaireden dolayı. Ben onun altına artık Arabik marabik bir şeyler yazıp <laughs> bu müziği koyacağım yani. Çok ciddiyim, Suriye ve Lübnan, Lübnan şarkılarına internetten bakın. O kadar eğlenceli ki yani sürekli oynayasın geliyor ama öyle bir şey oynamak değil. Hani düğünde oynamak gibi düşünmeyin. Hani eğlenceli yani böyle hani arkadaşlarınla gece kulübüne girip hani İstanbul'dakiler bilir hani Kleine Kastel'e gidip <laughs> eğlenmek gibi düşünün. Bayağı böyle eğleniyor millet. Çok güzeldi. Ee, tabii ki ben de sizden şey düşündüm. Şu an eminim bu videoyu izleyenler küfür etmiş olabilirler. Ee, yani niye bunu bize yapıyorlar? Hani bizim ülkemizde neden bu kadar çok mülteci var? Yani sebep ne olabilir ki? Dediğinizi biliyorum. Ee, çok böyle politik konuşmak zorundayım burada. O yüzden konuşmayacağım politik. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Ee, çok <laughs> yanlış bir mülteci politikamız var. Hatta bunu herkes biliyor. Bu benim ilk kez söylediğim şey değil burada. Ee, ve bize gelenler de çok büyük çoğunluğu e, Halep'ten gelenler. E, tam bize çok yakın olduğu için e, arabayla bir saat falan. E, ve ülkenin aslında en yoksul insanları. E, burada kalan insanlara baktım. Tabii ki hala bir sürü milyonlarca yoksul insan var. Ama gelmemişler Türkiye'ye. Hala buradalar. E, bunun sebepleri gelememiş olabilir. Gitsem ne yapacağım? Zaten bir adamlar seksen beş milyon, bana iş mi kalır diyen olmuş olabilir. Abi burada keyfim yerinde, ne <laughs> gerek var gitmeye ya diyen olmuş olabilir. Veya e, abi savaş bitti. Niye gidiyoruz artık yani diyen de olabilir. Bir sürü farklı sebep var. Ve benim gördüğüm bir haftada burada işi olan, yani normal seviye bir iş diyeyim. İşi olan herkes gayet normal şekilde yaşıyor. Yani e, nasıl denir? Çok büyük enflasyon var. Zaten bundan önceki videolara bakarsanız orada görebilirsiniz. Enflasyon videosu vardı. İnsanlara sormuştum hani ne oldu fiyatlar diye. yüz elli kat artan fiyatlar var. Ee, ve burada kimle konuşsam şu anda dedikleri tek şey şu. Anlamıyoruz biz niye Türkiye'ye gidiyorlar. Zaten Türkiye'de de problemler var. Enflasyon anlamında, maddi anlamda. Zaten orada da buradaki gibi yani çok uçurumlar yok arada. Ee, niye gidiyorlar? Niye geri gelmiyorlar? Çünkü burada hiçbir şey yok, hiçbir problem yok diyorlar. Hepsi bunu diyor. Yani ve Başar mesela sordum hani gitmek ister misin falan Türkiye'ye diye. Hiç gerek yok diyor. Benim kız arkadaşım dedi Macaristan'a gitti dedi. Ben gitmedim onunla beraber. Ne gerek var ki diyor. Baksana diyor. Al işte diyor, eğleniyoruz. İşini gücünü yapan, çalışan herkes diyor. Yani iş bulabilen tabii ki. Normal bir hayat yaşıyor burada. Yani ee, aslında düşündüğümüzün çok daha tersinde bir e, durum var Suriye'de. E, ben böyle şey bekliyordum. Herkes böyle mutsuz, üzgün, işte hiçbir şey yapmıyor, tüm gün oturuyor gibi. Çünkü bize verilen, gösterilen şey oydu. Yani işte Suriye'de üç yıldır sanırım, e, yani bu tabii ki İdlib, Menbiç, işte e, Afrin tarafları hariç. E, üç yıldır neredeyse hiçbir şey yok diyor diğer arkadaşlar. Hani biz hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz falan diyorlar yani. Ve ben de gerçekten bir haftada çok güvende hissettim kendimi. Yani geri tabii ki o yıkılan binalara vesaire gittiğimde illaki kendimi güvende hissetmiyorum da. Ama normal sokaklarda gezerken, normal bir yere girip çıkarken vesaire ön yargımdan dolayı hep çekiniyorum. Yani şimdi de hep video çekiyorum ya. Ya video çeksem mi çekmesem mi? Şunu şu yapsam ne olur bilmiyorum çünkü. Ama zamanla gördüm ki hiç de aslında kasmaya gerek yokmuş. Gayet rahat bir şekilde yaşıyormuş insanlar. Yani ee, <clears throat> ama tabii ki bu kesim belki de yüzde onluk bir kesimdir. Devamı yani yüzde doksanlık kesim tabii ki yine e, yoksullukla mücadele ediyor. E, umarım e, bu videoyu şöyle bitirelim. E, zaten e, kesmeyeceğim çok fazla bu arada bu videoyu. Yani kesersem de böyle öksürdüğüm öksürdüğüm yerleri keserim. Çünkü hastayım. E, umarım e, ülkemiz, hükümetimiz, devletimiz e, artık bu mülteci problemine bir çözüm bulur ve e, diğer gelişmiş ülkeler gibi e, ülkeye eğer mülteci alacaksa, ülkeye bir göçmen alacaksa bunları kontrollü şekilde alır. Adını bile bilmediği herkesi almaz umarım ve e, TikTok'ta falan görmüşsünüzdür. Ee, işte Pakistanlılar, Afganistanlılar böyle dalga geçercesine videolar paylaşıyorlar. Türkiye hakkında, Türk kadınlar hakkında. Ee, taciz videoları paylaşıyorlar. Ellerinde silahlarla videolar paylaşıyorlar. Ee, hiç istemiyorum tabii ki Türkiye'nin bu Suriye gibi olmasını ama e, yani nasıl söyleyeyim? Ha, devam edersek biz eğer bu, bu kadar çok e, sınırsız mülteci almaya e, çok uzak bir tarih değil. E, yirmi milyon tane mülteci olduktan sonra ülkende istediklerini yapa-, yaparlar ve sen hiçbir şey deme hakkına sahip olmazsın bir yerden sonra yani. Durduramazsın çünkü ülkeni çıkartamazsın öyle. Dersin ki okey abi, Türkiye'nin yarısı Suriye ya da ne bileyim Suriye üzerine söylemiyorum bunu, mülteciler üzerine söylüyorum. Ne bileyim, Afgan, Pakistanlı, Tanzanyalı, Türkmen hiç fark etmez. Kontrolsüz gelmiş tüm göçmenler için aynı şey geçerli olmalı ve e, hepsi kontrolden geçirildikten sonra ülkeye alınmalı. E, bir sürü tarih geçmişlerin araştırılması lazım vesaire. Biz hangi ülkeye gider, gidersek gidelim e, gelişmekte olan hepsi bizim bir sürü belgemizi istiyorlar. Yani ve biz tatile gidiyorum ya, tatile belli. Paramı da gösteriyorum. Yok diyor adam. Bunu da getir, şunu da getir, onu da getir. Annenin üstüne bir şey var mı? Babanın da, baban diyor emekli mi? Yani her şeyimizi öğreniyorlar. Hani tamam, heh, okey, Gökhan gelebilir demedikten sonra o vizeyi vermiyorlar. Biz tam tersi yapıyoruz. Ee, umarım bu durum düzelir. Ee, bu videonun altında çok fazla küfür olacak. Bana da olacak. Ee, <laughs> e, Suriyelilere de olacak. Suriye'ye de olacak biliyorum. Ama ben size olanı gösteriyorum. Olan bu. Suriye'de şu anda gittiğim yedi sekiz dokuz farklı şehirde gördüğüm her yerde askerlerin kontrol noktaları var. Ee, bir yerden bir yere gitmek için, e, turistler için söylüyorum, özel izinler alınıyor Turizm Bakanlığı'ndan. Ee, video çekmek katiyen yasak. Ben çektim. Ama hep böyle hani asker polisin aman olmadığı, yani asker görünce hemen kamerayı cebe koy, indir. Zaten Homs o ilk gittiğim o yıkıntıların olduğu videoya bakarsanız yani ödüm koptu ya. O videoya gülüyorum mesela sonrasında. Çünkü sinirim bozuldu yani. İlk günüm müydü? İlk veya iki, ikinci günüm tabii. İkinci günümdü galiba ve daha ülkenin, ülkenin ne olduğunu anlayamadan bir yıkık binadayım ve arkadan bir anda iki tane asker geliyor. Ben kamerayı cebime koyuyorum. Aha diyorum Gökhan şimdi işte bay bay. <laughs> Burası bitti. Yani burası Kuzey Kore değil Gökhan'cığım. Burada öldürürler seni kafasındaydım yani. Ee, sağ olsun onlar da <laughs> bir şey demediler. Ee, Böyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani umarım videomu beğenmişsinizdir demek istemiyorum şu an. Çünkü size sadece olan bir şeyi gösterdim. Ee, öyle bir nightlife yani şey de çekmek istemedim bu arada. Hani işte normal sokakta ne bileyim sırf akşam diye hani limonata içen herifi çekip gece hayatı demek istemedim. Çünkü boşu boşuna bir gece hayatı olacaktı. O başlığı yazamazdım o zaman. Ee, çok konuştum değil mi? on dört dakikadır konuşuyorum. Şu videoyu izleyen varsa on dört dakika bu buraya kadar. Harbiden bravo. Gerçekten kutluyorum. Şu anda kim izliyorsa bir kendisini şunu yapabilir mi? Şunu. Çünkü yani <laughs> ben izlemezdim çünkü yani. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Öpüyorum herkesi. Öpüyorum çok herkesi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.